Kanalıma hoş geldiniz para koleksiyonerleri. Bugün sizlere antika pazarı vlogu yapacağım. Antika pazarında bulunan madeni paraları, kağıt paraları ve diğer koleksiyon türlerini göstereceğim. Bunlar hakkında sizler için ne kadar olduğu ile ilgili bilgiler alacağım. Bu pazar Bursa Nilüfer'de Agora Çarşısı diye geçiyor. Herkese şimdiden iyi seyirler.
altmış yüz olur. Ha dur pardon karıştırdım. <laughs> Doğru tamam. seksen altmış daha yüz kırk yapar. Tamam. Karıştırdım.
Yani bunu da alırsan iki yüz yapar yani.
Bildiğiniz üzere bunun arka tarafında Türkiye Cumhuriyeti yazanlar en değerlileri. Basım hatası onlardan var mı diye bakıyorum buraya. Ama hepsinde Mustafa Kemal yazıyor.
Albümleri aynı. Bu, bu Gözlerin Doluyor Gecelerime şarkısı var ya. Sırf onun için.
Fiyatları ne kadar abi paraların?
altmış lira.
on T L olduğunu söyledi adet fiyatını. Görmüş olduğunuz gibi akmentallerde de bir sürü çeşit var. Görmüş olduğunuz on kuruşlar. Burada da yabancı çeşitler var.
Abi
Bu da Mısır parası.
o herhalde bilmiyorum.
Yunanistan.
Şimdi yazmıyor.
Yabancı paraların tanesi ne kadar?
on beş lira, yirmi lira ama on beş lira.
on beş liraya olur bir tanesi.
Bunu yeni baskı dediler yani. Anlayamam diyor.
Tamam sen Zeki Müren'i alacaksın.
Bunu hiç ellemiyor.
Kolay gelsin. Ne kadar fiyatları? dört tanesi on lira. Kağıtların? Kağıtların da tanesi yirmi liraymış. Durumları baya kötü. Ama bozuk paralardan dört tanesi on lira. Sende olmayan tarihlerden bulabilirsiniz burada. Şöyle yeni kuruşlar. Şöyle güzel bir elli bin gördüm. Tarihine bakmamız lazım. iki bin dört bizde vardı. Yani tanesi iki buçuk liraya geliyor. Mantıklı. on tane alın, şey, dört tane alınabilir. Bu tezgahımız da böyle.
Farklı ülke paraları var. Tanesinin elli euro olduğunu söyledi. Türkiye'de var içerisinde. Şöyle ülke bozuk paraları da var. Burada görmüş olduğunuz gibi yabancı paralar var. Üzerinde fiyatları da yazıyor. yetmiş, yüz lira. Şurada bir fas var. Delikli para iki yüz lira.
Bir de mal alalım.
İki tanesi on beş lira.
İki tanesi on beş lira.
İkisi on beş.
Hak monitör paralar var. İki tanesi on beş liraymış. İkili alımlarda sadece. Tanesi yedi buçuk lira. Ha, bu pazar için çok uygun değil çünkü kondisyonları çok iyi değil. Görmüş olduğunuz gibi buradan tarihlere tek tek bakarak istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Tabii değerli tarihler seçilmiş hep. Üst katta görmüş olduğunuz gibi pul koleksiyonu var. Bayağı farklı çeşitlerimiz mevcut burada. Albümler.
Çok olanlar. Tarihi yirmi lira.
Burada da yine bir para kutusu var. bin dokuz yüz seksen bir, bir lira. Biliyorsunuz en küçük bir lira. Bu tarih bende var. Zaten diğer tarihleri daha değerli. Burada da yabancı paralar var. Fiyatları ne kadar? Ne kadar abi?
beş lira tanesi.
Tanesi beş lira.
Ama al bu saati.
Görmüş olduğunuz gibi burada da eksik tarihlerden varsa tamamlayabilirsiniz. Bazıları çil durumda.
Sen bunu bir Bak on bir dört yüz
Çok denedim olmadı Mustafa abi.
neye denedim? Şunu aldım, iki bin lira daha vereyim.
Burada bir iki şiling var.
Kaç lira burası?
beş T L uygun fiyatı.
Ya ne çok oğlum ya. Ne çok al şunu da. Allah Allah. Bir iki bin lira düş.
Görmüş olduğunuz gibi para tezgahı çok fazla. Size için hepsini çekmeye çalışıyorum. Fiyatlar hakkında bilginiz olması için. Ve yorumlarda istediğiniz olursa bir sonraki pazarda fiyatlarını da ayrıntılı sorabilirim. Kağıt paraların fiyatı ne kadar?
Hangisini söylüyorsunuz?
Mesela şu yüz lira, bin lira pardon.
yetmiş lira.
yetmiş T L. Burada da plak koleksiyonu var. Plak koleksiyonu yapanlar için güzel bir imkan. beş yüz T L, altı yüz elli T L gibi kasalarda değişiyor. Mesela şu altı yüz elli T L Ahmet Kaya'nın. Yine büyük bir tezgah. Burada eski paralarınızı da al- alıyorlar. Evinizde bulunan eski paraları da burada gelip şeyini öğrenebilirsiniz, değerini öğrenebilirsiniz. Burada nakde çevirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada yabancı paralar var. Rusya. Şurada Tayland var. İki pence. Bayağı farklı ülke çeşitleri var. Aradığınızı bulmanız kolay. Bu tarafta da yerli paralar var. Çoğunlukla Akmaniter paralar. Şöyle eski altmış beş on kuruşumuz da var. Paralar küçük olduğu için netlemekte zorlaştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada da kaplama içerisinde kağıt paralar da var. Bunların fiyatları ne kadar abi? Hepsi değişiyor mu fiyatları?
Değişiyor biraz.
Şöyle.
otuz, kırk, elli o civarlarda.
Şunun mesela fiyatı ne kadar?
otuzlar T L. Önümüzdekiler otuzlar T L.
Adeti otuzlar T L.
elli T L.
Mesela şu görmüş olduğunuz elli T L.
Ee, Almanya bin dokuz yüz onlar yirmiler.
Madeni paraların fiyatları ne kadar bunlar?
Ne abi? Antep'ler yirmi lira. beş lira bunlar abi.
Bunlar da beş liraymış fiyatları. YouTube kanalım için video çekiyorum da ondan biraz da tanıtım yapayım.
Daha
Belki gelen olur sizin için de.
ya,
Kalabalık.
Daha nadir paralar, Osmanlılar, Gümüşler, Cumhuriyet.
Şurada görmüş olduğunuz gibi Osmanlı madalyaları mevcut.
Savaş madalyaları.
Savaş madalyaları. Aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz. Bir de paraları da alıyorsun değil mi abi? Eski paraları getirseler sana.
Tabii abi.
Evet, tezgah
Tomarlar.
İstemediğiniz kadar para mevcuttur.
Markete bile bulmuşlar. Bundan var mı? Benden bundan
Tamam. Burada da gümüş bir liralar var. bin dokuz yüz kırk sekiz altı yüz otuz ayar gümüşler. iki yüz T L tanesi. Kapamasında. Burada da çeşit bayağı fazla Osmanlı paraları için isteyenler için. Alo. Hatıra bir liralar için kapamalar var özel. Hepsi için ayrı ayrı. Buradan onları tahmin edebilirsiniz. Paralarınız için albüm. Görmüş olduğunuz gibi burada Darphane'nin üretmiş olduğu hatıra paralar da mevcut. Şurada göreve başlama iki bin yirmi üç. Biliyorsunuz bende bu var. Videosunu çekmiştim kanalımda. P T T kartları da var. Birçok koleksiyon malzemesi bu standta da var. Burada yabancı paraların olduğu bir tezgah. Yabancı para sevenler için gerçekten çok fazla çeşit var. Bir tane Fransa bin dokuz yüz kırk dokuz. Çok güzel bir para. Kasino jetonu da var. Fiyatları ne kadar? Tanesi yirmi liraymış.
yirmi lira abi.
Hatıra bir liralardan her çeşidi burada bulabilirsiniz. beş liralar da var. Görmüş olduğunuz gibi Ayasofya ters düz. on beş Temmuz var. Çanakkale Köprüsü. Şurada iki bin yirmi üç Darphane'nin üretmiş olduğu tedavi para seti var. Bu da çok güzel bir set. Bunun fiyatı ne kadar?
Hangisi bakayım abicim? yedi yüz elli abi.
iki bin yirmi üç. yedi yüz elli T L'ymiş. Kolay gelsin. Bu haftalık pazar videomuzun sonuna geldik. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki ay çekeceğim videoda hangi paraları sormamı istiyorsanız da onlar hakkında bir pazar araştırması yapabiliriz. Örnek veriyorum Osmanlı paraları, kağıt paralar gibi. Bunlar hakkında yorumlara da bekliyorum hepinizi. Kanalıma destek olmak için bana abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Herkese iyi koleksiyonlar.